Merhaba arkadaşlar, İddaa Geyik Yorum kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden 18.17.2020 Cuma günü. İddaa ile ilgili sizlere maç paylaşımında bulunacağız. Yapmış olduğumuz analizlere göre sizlerle bugün iki tane maç paylaşacağız. Bugün bir konuğum var yanımda. Kendisi Kırşehir'in merkezinden İsmail Güzel. İki maçla ilgili kendisi yorumları yapacak. Kendisini bir tanıtsın bakalım İsmail.
Merhaba arkadaşlar, herkes Geyik Yorum kanalına hoş geldiniz. Bugün konuk olarak Ayhan abinin konuğuyum.
Evet.
Öncelikle şunu belirtmek isterim. Kanala herkesin abone olması ve gelen videolara karşı beğeni butonunu çökertmesini diliyoruz.
Temennimiz o.
Temennimiz o.
Evet.
Bugün iki maçla karşınızdayız. Karagümrük ve Galatasaray maçı.
Evet.
Öncelikle geçen hafta Galatasaray büyük bir avantaj sağladı. Çünkü bir haftayı bay geçmişti ve o hafta Galatasaray Fenerbahçe puan kaybetmişti ve Antalyaspor'un da Beşiktaş'ı, Alanyaspor'un Beşiktaş'ı yenmesinden dolayı büyük bir avantaj sağladı. Bu avantajı da bu hafta Karagümrük karşısında iyi değerlendireceğini düşünüyorum ve gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Yani direkt maç sonu
Yani bu maçta direkt Galatasaray'a gollü bir galibiyet olarak verebiliriz.
verebiliriz. Değerlendirebiliriz yani. Maç sonu 2 olarak.
İkinci maç sonucu 2 diyoruz Galatasaray'a.
Evet. Ve Almanya Bundesliga Ligi.
Diğer maçta evet Bundesliga'dan Union Berlin ve Dortmund maçı var. Union Berlin bence 2020-2021 sezonu Bundesliga'da sürpriz takımı olabilir. Geçen hafta da galiba evet Bayern Münih'le Stuttgart'la
Evet. Stuttgart'la 2-2 berabere kaldı. Bayern Münih'le de 1-1 berabere kaldı.
evet.
Kendi evinde de sadece 2 mağlubiyet var.
Evet, bu hafta da evinde Dortmund'la oynuyor. Bu maçta da karşılıklı gol var.
Evet.
Güzel bir seçenek olacağını düşünüyoruz.
Evet, bu karşılaşmada da karşılıklı gol var seçeneğini değerlendirin arkadaşlar. Tabii sizlere kalmış bir şey bu.
Ama yorumumuz bu şekilde.
Aynen. Bu şekilde.
Verdiğimiz iki maça da güveniyoruz.
Biz böyle oynayacağız. İnşallah siz de tutturursunuz.
İnşallah.
Güzel bir hafta sonu olur sizin için. Kanalımıza abone olmayı, destek olmayı, aynen destek olursanız çok seviniriz.
Beğeni butonunu çökertmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Hafta sonu cumartesi pazarda Rıdvan'la birlikte maçlarımızı yorumlayacağız inşallah. Onlarla ilgili de videolarımızı akşam saatlerinde atmayı düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.